Optik lehimleme. İnce ve kalın kesitli parçaların sert lehimleme uygulamasında yaygın olarak kullanılan ısıtma yöntemi ise üfleç ile yapılandır. Üfleç ile yapılan lehimlemelerde oksigaz kaynağında kullanılan tüm ekipmanlar kullanılmaktadır. Yanıcı bir gazın basınçlı oksijenle yakılarak elde edilen alev sayesinde lehimleme işlemi için gerekli ısı elde edilir. Oksigaz kaynağı ile ilgili modüllerde de hatırlayacağınız gibi kullanılan üç farklı alev türü vardır. Oksitleyici alev, oksijen oranı fazla olan alevdir. Sert, sesli yanma özelliğine sahiptir ve en yüksek sıcaklık bu alevle sağlanır. Normal alev, oksijen ve yanıcı gaz oranı eşittir. Oluşan alev konisinde ön kısmında çekirdek adı verilen yerdeki sıcaklık üç bin beş yüz santigrat derecedir. Alev konisinin uç kısmına doğru sıcaklık bin iki yüz santigrat derece düşer ve bu kısma alev yelpazesi adı verilir. Karbürleyici alev, yanıcı gaz oranında fazla olan alevdir. Alev konisi normal aleve göre daha uzundur ve sakin bir yanma şeklindedir. Parçaların kaynağa hazırlanması. Parçaları kaynağa hazırlanmasında dikkat edilecek hususlar. Kaynatılacak parçanın malzeme cinsi, parç, parçaların kalınlığı ve şekli, parçaların temizliği, bir nokta iki milimetreden kalın parçaların puntalama işlemi yapılır. Puntalanan parçaların punta yerleri örs üzerinde hafifçe çekiçlenir. Kalınlıkları bir nokta iki milimetreye kadar olan parçalarda yirmi beş milimetre aralıklar ile puntalanır. Daha kalın parçalar da kırk milimetre aralıklar kırk milimetre olmalıdır. Isıtma ve ergitme sonrasında oluşacak parça, oluşacak çekme, biçim değiştirme, deformasyon gibi oluşumlar için gerekli açıklıklar verilmelidir. Puntalama işlemleri bir baştan, bir sondan, ortalardan gerekirse puntalamalar yapılabilir. Oksigaz kaynak elemanlarının kaynağa hazırlanması. Oksigaz kaynak elemanları, oksigaz kaynağının yapıldığı ortam ve bu ortamda kullanılan araç ve gereçlerdir. Bu araç, gereçler oksijen tüpleri, asetilen tüp ve kazanları, asetilen ve oksijen basınç düşürücüleri, üfleçler, hortumlar, sulu güvenlik, kuru güvenlik gibi araçlar ile diğer yardımcı elemanlardır. Kaynak masası, önlük, eldiven, gözlük gibi.
Sulu ve kuru güvenliklerin <coughs> kaynağa başlanmasından önce mutlaka kontrol edilmesi gerekir. Basınç düşürücü ayarları yapılmalıdır ve basınç düşürücülerin hatasız çalışması gerekir. Parça kalınlığına uygun üfleç seçilmeli ve seçilen üfleçler düzgün çalışmalıdır. Hortumlarda delik, kesik vesaire olmamalıdır. Önlük ve eldivenler yırtık veya hasarlı olmamalıdır. Kaynak yapacağımız masa veya ortam düzenli, kaynak yapmaya elverişli olmalı, masada kırık veya hasar, hasar olmamalıdır. Gözlükler hasarsız olmalıdır. Kenet eki payı hesabı. Kalınlıkları bir nokta iki milimetreye kadar olan gereçlerde birleşme kalınlıkları arasında hiç boşluk bırakılmamalıdır. Aynı zamanda kaynatılacak parça ile ek metali aynı özellikte olması kaynak başarısının önemini derecede artırır. Bu sebeple parçalara kenet eki hazırlanması gerekir. Yapılan bu birleştirme işlemine kenet eki telsiz birleştirme denir. Uygulamada da yaptığımız kaynak işlemi. Kenet eki payı hesabı. <laughs> Kalınlıkları bir ila bir nokta iki milimetreye kadar olan parçaların birleştirmesinde kenarlar çene şeklinde doksan derece kıvrılarak kaynatılır. doksan derece kırılarak yapılan bu işleme kenet eki payı hazırlama denilmektedir. Sacın bükme yüksekliği saç kalınlığı kadar veya saç kalınlığından bir milimetre büyük olmalıdır. Örneğin bir milimetre kalınlığındaki sacın kaynatılması için saç kalınlığı kadar bir milimetre veya saç kalınlığı artı bir iki milimetre kenet eki hazırlanmalıdır. Kenet için markalama ve bükme. Kenet payı verme için kaynak yapılacak parça kalınlığına göre kenet payı hesabı yapılır. Yapılan hesaba göre parça üzerinde bükülecek ölçü markalanır. Parça yapılacak markalamaya göre bükülür ve kenet oluşturulur. Parça kalınlığına veya şekline bağlı olarak kenetli birleştirmenin mümkün olmaması durumunda diğer birleştirme yöntemleri uygulanır.
Kenet eki kaynağında üfleç hareketleri ve açıları. Kenet eki kaynağı telsiz bir şekilde kenet ekinin ergitilmesiyle yapılan kaynaktır. Kaynak yönü sağdan başlanıp sola doğru olup üflecin bek ucuna parça yüzeyine kırk beş derece olacak şekilde açı verilmelidir. Kaynak yapımı esnasında üfleç hareketlerimiz ise dairesel veya kavis şeklinde olmalıdır. Isının kaynak parçası üzerindeki tesiri. Isınan parçalar genleşmeden dolayı boyları uzar. Fiziki yapısında değişiklikler olur. İç yapısında değişme, değişime uğradığından deformasyonlara sebep olur. Farklı ısı dereceleri farklı bölgelerde soğuma sürelerini değiştirdiği için parçada çekme, burulma ve eğilme gibi şekil bozuklukları meydana gelir. Bu sebeple kaynak yapmadan önce gerekli ölçü toleranslarının iş parçasına verilmesi gerekir. Oksigaz kaynağında gözle kontrol yapmanın en önemli amacı dikişte meydana gelen dış hatların tespit edilmesidir. Göz ile kontrol sonucunda aşağıdaki hususlar tespit edilir. Kaynak dikişinin düzgün olup olmadığı gözlemlenir. Kaynak dikişinin parça yüzeyinde her noktada eşit genişlikte olup olmadığını gözlemlenir. Dikişin nüfuziyet yüzeysel olarak gözlemlenir. Parça kenarlarında yanmalar olup olmadığı gözlemlenir. Dikiş üzerinde bulunan yükseltiler ve çatlaklar gözlemlenir. Gözle kontrol yöntemi ile kaynak dikişinin iç yapısında meydana gelen hatalar görülmez. Yatayda sağdan sola küt ek, ek kaynağı yapmak. Küt ek kaynağı. İki parça aralarında kalınlıklarına uygun olarak bir aralık kalacak şekilde birbirlerinin kenarına yaklaştırılır. Yaklaştırılan bu kenarlara kaynak dikişi çekilmesi işlemine küt ek kaynağı adı verilir. Kaynak nüfuziyetinin iyi olması için parçaların arasında bir boşluk bırakılmalıdır. Boşluk az olursa nüfuziyet iyi olmaz. Çok olursa kaynak zorlaşır. Parça aralarına da bırakılacak uygun <laughs> boşluk parça kalınlığının yarısı kadar olmalıdır.
Üfleç arkada, tel önde olacak şekilde sağdan sola doğru yapılan kaynaktır. Bu kaynak için en belirleyici özellik gidiş yönüne doğru alevin ve telin önde olmasıdır. Bu durumda kaynatılan gerecin daha az ısı yayılır. Bu kaynak tekniği kalınlığı beş milimetreye kadar olan parçalara, dört veya beş milimetreye kadar olan parçalara uygulanabilir. Bu kaynak yönteminin adı da sağdan sola küt ek kaynağı adı verilir buna. Sola kaynak yönteminin kullanım alanları ince kesitli kaynakların kaynağında sıkça tercih edilir. Parça yüzeyine daha az ısı girdisi olması istenilen yerlerde kullanılır. Parçalara kaynak ağzı açılması hem tel hem de malzeme yönünden maliyeti oluşturur. Bu sebeple maliyeti düşük tutmak istenilen yerlerde uygulanır. Sol kaynak yöntemin özellikleri. Kaynağın dış görünüşü düzgün ve güzel görünümlüdür. Kaynak dikişi düşük kalitesi, düşük kaliteye sahiptir. Isı kaybı oldukça yüksektir. Kalınlığı fazla olan parçaların kök dikişi güçleşir. Oksigaz kaynağın, oksigaz sağdan sola küt ek kaynağı uygulamasında üfleç kaynak yapılacak parçaya altmış veya yetmiş derece açı ile tutulmalıdır. Sol kaynaklarda üfleciye <coughs> ilerleme yönünde kavis, dairesel veya zikzak hareketlerden biri verilmelidir. Eğer kaynak yapılacak parçaların kaynakları birbirine eşit olmadığı durumlarda üfleç daha çok kalın parçaya doğru tutularak kaynak yapılır. Bu uygulama her kaynak yöntemi için geçerlidir. İlave tele verilecek açı ve hareketler. Ek tele düz ilerleme yönünde zikzak veya kavisli hareketlerden biri verilir. Sola kaynak yönteminde ek tel kullanılması durumunda ek telin iş parçasına yaptığı açı otuz veya kırk derece olmalıdır. Sağdan başlanıp sola doğru yapılan kaynatılacak gereçlerin kenarları karşılıklı birbirlerine yaklaştırılarak gereç kalınlığına uygun bir aralık bırakılarak üfleç önde, ek tel arkada olacak şekilde ilerleme yapılan kaynak soldan sağa küt ek kaynağı olarak adlandırılır. Bu parçalarda bırakılacak uygun boşluk belli aralıklarda kadar olması gerekir.
Kalın kesitli parçalar ve boruların kaynağında tercih edilir. Soldan ve küt ek kaynağının kullanıldığı yerler. Isı, yüksek ısıya ihtiyaç duyulan parçaların kaynağında tercih edilir. Isı, ısının dikişte tesir etme özelliğinden faydalanılır ve tercih edilir. Sağ kaynak yönteminin özellikleri: Isı dikişe tam te tesir eder. Gerecin yavaş soğuması sağlanır. Dikişin kalitesi yüksektir. Dikişin görüntüsü bozuk olabilir. Kalınlığı düşük parçalara uygulanması zordur. Soldan sağ küt ek kaynağı sırasında üfleç açı ve hareketleri. Oksigaz soldan sağa küt ek kaynağı uygulamasında üfleç kaynak yapılacak parçaya elli santigrat derece açıyla tutulmalıdır. Sağ kaynakta üflece ilerleme yönde D hareketi veya kavis hareketlerinden birisinin verilmesi gerekir. İlave tele verilecek açı ve hareket. Sağ kaynak yönteminde ek tel kullanılması durumunda ek telin iş parçasına yaptığı açı otuz derece olmalıdır. Ek tele düz ilerleme yönünde kavis veya dairesel hareketlerden biri verilir. Kaynak teli hafifçe